Selam dostlar.
Selam dostlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Siz iyi misiniz?
Bugün de güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün taş kağıt makas cezalı oyun oynayacağız. Nasıl mı? Şimdi mesela taş kağıt makası ben çektim. Yani kaybettim mesela, gördüğünüz içinde kahve, tıraş köpüğü, ondan sonra gıda boyası, her şey vardı kısacası dediğim gibi.
Her şey var kısacası.
Bakın hatta şurada da şunu da göstereyim.
Krem şanti de var.
Krem şantilli de var, çamurlu da var. Gördüğünüz gibi böyle de var.
<laughs>
Şimdi kaybedenin kafasına aynı şu şekil, bak gel öyle.
Şula.
Gel.
Vurma.
Şöyle patlatacağız.
Paul.
Bir tane göreceksin şimdi, hiç videoyu uzatmadan aynı.
İkiye biter. Direkt video geçiş yapalım.
Lım. Dur. bir sıfır.
Bir sıfır.
bir bir.
Bir bir.
Uzamak yok.
Tamam.
Hah.
Ha.
Eğil biraz. Eğil eğil eğil.
Hayır ya.
Gel.
Ananı vurdu. Dur dur dur. Nefes alayım dur.
Tamam al. <laughs>
Arkadaşlar like atın bak.
Hadi gel.
Wow.
Oo. Güzeldi güzel. Hadi bakalım.
Lan lan.
Hadi gel. Oo, bu video çok sardı. Gel.
Oğlum öyle bir yakacağım ki seni.
Hadi gel.
Bittin oğlum sen.
Hadi gel. Gel hadi, bir şey olmaz.
Dur
Gel. Dur.
Bir sıfır.
bir sıfır yeniyor.
Bir bir.
bir bir. iki bir.
Ya nasıl?
Gel.
Hayır. O nedir? Krem şanti mi?
Bakın krem şantilli gördüğünüz gibi.
Dur.
Gel. Diğeri de tıraş köpüklü de var. Dur. Dur hele.
Hayır.
<laughs> iki. Gel.
Oğlum ne kokuyor bu? Krem şanti kokuyor.
Gel hadi. Gel. Ben sana dedim bu video on numara olur.
Yaktım seni oğlum.
Devamını isteyin ki güzel.
Gel abi gel.
Hadi. Dur.
Bir sıfır. İki sıfır.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Ay.
Eee abone olayım.
Samurluyum artık.
Çamurlu'yu aldım hadi.
Anam.
Ana ne avradı bu anne var.
Hadi vur. Oğlum başımı yarma.
<laughs>
<laughs> Hadi vur. Gözüm kapattı.
Dur bak.
Ah, oğlum.
Oğlum bu çok var idi ama.
Ah, donum ıslandı. <laughs>
O arkan oldu hep çamur bak dön. <laughs> Arkadaşlar.
Of.
Ben oldum pasta.
Oğlum ben bunun intikam lazım. Gel. Dur. bir sıfır.
Bir sıfır. Bir bir.
bir bir. Eyvah yandık ya.
Ne alayım krem şanti yok bu nedir tıraş köpüğü.
Tıraş köpüklü kahveli. Ne arasam vereyim abime.
Hadi.
Hadi vur.
Wow.
Çok şükür yarabbim.
Senin yapacağın işi.
Uuu kabak. <laughs> Şey gitmemize gerek kalmadı <laughs> kahve için.
Kahveyi zaten ayağımıza getirdik anlaşılan. Gel. Gel gel.
<laughs> Bir sıfır. Bir bir.
Bir bir. Dur. Ah. iki bir.
Ah!
Gel.
O nedir? Portakal suyu muydu?
Portakallı. Gözümden tabi gel.
<laughs> Hayır. Hayır.
Oh ne güzel koktu lan.
Gel gel.
Oh ya.
Oğlum bu video var ya tutarsa var ya, yemin ederim ikincisi daha güzel bombalı olur daha.
İkincisi de kofalan girsin usta.
Gel. Hadi gel.
Dur gözüm.
Acıyor. Acıyor.
Hadi. bir sıfır.
iki sıfır.
Nasıl ya?
Gel limonlu da var. Gel limonlu vereyim sana. Darlama darlama bak şimdi. Nereden istiyorsun?
<laughs> Ya etme de gözünü sevdim.
Üstten mi istiyorsun sağdan? Biraz kav şey yapayım.
Solda sağ buradan ha buradan ha buradan.
Tam o taraftan şöyle mi?
Ha, dur.
Dur üstten vurayım da bak. Dur.
Aha. Hadi.
Ne güzel kokuyor. Dur. Oo, ya bu video on numara ya.
Limon koktu.
Gördüğünüz gibi devamını istiyorsanız like. Like atın. Hadi gel. Elhamdülillah.
Öyle bir yakaladım ki seni. bir sıfır.
Bir.
bir bir.
Dur.
iki bir. Ne aldı? Aha kahve.
Full kahveli. Yandık ya. Dur lan bak. Ah buram mal.
Vurdun alma vallahi vurdun.
Mal vurdun ama sekti oradan gitti. Kafam zaten. Hadi iki tane kaldı şu an. Hadi bakayım bu ikisi.
İkisi de su galiba.
İkisi de hadi sana kalsa güzel olur. Hadi.
bir sıfır. bir bir. iki bir.
İki bir. Gel.
Nasıl ya?
Hangisi daha büyük? Aha şu. Gel. Buna biraz falsolu vurayım. Oğlum şuralara geçmeyelim.
Peki yersin. <laughs>
Şerefsiz öyle bir şey var mıydı lan?
Var var var. Ben yeni konsept oldum.
Öyle bir şey yok. Eğer öyle bir şey yaparsan kafanı sokarım şöyle boğarım seni bak öyle bir şey yok.
Dur bir daha boğa yok. Öyle bir istisnaydı.
Tamam buna gel.
bir sıfır. iki sıfır. On, on de sağ yemek için attım oyunu.
Bu da her şey hepsinden karışık, bu en son.
Bir daha bir daha bu üçe biter aynı.
Hayır bu en son. Vur.
Aynen hepsini. Alttan yukarı abone olun.
Yok burnumu yamultacağız zaten yamuk hepten yamultacağız.
Yok yok. <laughs> Yok yok gidelim lan.
Yok yok.
Tamam. Tamam hadi.
Hayır dur.
Oh. Oh.
Ah.
Çok ağır gitti.
Kulak çınlaması yaşadım.
Harbi lok diye ses çıktı. Bu üçe biter, bu da en son.
Gene bu video.
Her şey.
Hayır bu da ikiye biter. Bunun hepsi hepsi karışık bunda.
Her şeyden var ha.
Bakın gördüğünüz gibi ne arasan var bunda. Gel.
Oldu şey gibi çilek <laughs> vanilya. Dur.
Dur. İkiye biter.
Bir sıfır.
Bir.
Bir bir.
Bir bir. Heyecan yaptım dur. Beynini bir okuyayım.
<laughs> Hadi.
Heyecan yaptım yemin ediyorum. Hadi dur.
Hadi.
Dur.
Am.
<coughs> Nefes alamıyorum ki burnuma kahve girdi ters.
Hadi daha.
Hadi. Dur dur. Hadi. Dur.
Aa! Gel buraya gel.
Dur bak yüzümü atmadı ama şimdi.
Yok bunu yukarıdan aşağı ettim. Eğil az daha.
Tam yukarı. Aha.
Ha, ha, ha. Tamam.
Oğlum.
Taksi taksi.
<laughs> Taksi taksi olmaz.
Oha surat oldu kıpkırmızı.
Ensem yok ensem. Boynum yok.
Ha yok muydu?
Boynuma.
Pardon pardon pardon.
Boynuma dökme kafaya.
Yavaş yavaş.
Ben.
Ama gitti. Oğlum sen çok oldun ya. Hep sen banyoluk oldun ha harbiden.
Yemin ediyorum donuma kadar bak bak bak.
Vallahi banyoluk oldun.
Bu videonun devamını istiyorsanız akıyor benden aşağı doğru dediğim gibi.
Sen <laughs> bırak aşağı aşağı. Bunun devamını istiyorsanız güzel bir yorum gelsin.
Güzel bir like serisi gelse bunun ikisi gelir. Evet. Hatta isteyin ki bunun devamını.
<laughs> At beni YouTube'a.
At. <laughs> Güzel serisi gelir isterseniz güzel bir like atın. Bizden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.